Herkese merhabalar. Dolu dolu bir Kasım ayını geride bıraktık. Tabii ki keyifle, heyecanla bunları sizlere aktarmak istiyorum. 2 Kasım Bursa Rowing Fest dedik. Bu yıl ilk kez düzenlenen Bursa Rowing Fest, Gemlik Hasan Ağa Kadınlar Plajı'nda gerçekleşti. 21 kurumsal firmanın kıyasıya yarıştığı bu etkinlikte SPX markamızla ve Blue Monkey markamızla alanda yerimizi aldık. Ve tabii ki sahnede bol bol etkinlik ve sunumlarımızla hediyeler ve ödüller dağıttık. 3 Kasım İstanbul Maraton Fuarı. SPX Pickleball ve Pickleball Türkiye işbirliğiyle beraber fuarda yerimizi aldık. Değerli katılımcılara Pickleball'la ilgili bütün detayları o gün mini yarışmalarla, etkinliklerle ve eğitimlerle anlattık. Fuar çok keyifli ve eğlenceli bitirdik. 9-10 Kasım Sivas Uludağ Zirve Yürüyüşü. Merrill One Trail spor koçu Ceren Muskara ve Spon Dağcılık Rehberliği'nde gerçekleşen bu etkinlikte 7,5 kilometre zirve tırmanışı gerçekleştirdik. 5 saat gidiş, 2 saat dönüş, toplamda 7 saatte bitti. Atamıza saygı ve günün anlam ve önemini anlatmak için büyük bir Türk bayrağı zirvede dalgalandırdık. 10 Kasım Ataya Saygı. Boyner Dynamic, Merrill One Trail koşu ekipleriyle beraber Maçka Parkı'nda Ataya Saygı Koşusu düzenlendi. Koşu sonrası hep beraber Dolmabahçe Sarayı'na atamızın huzurunda saygı duruşu ve sonrasında İstiklal Marşı'yla atamızı andık. 24 Kasım Bakırköy Öğretmenler Günü koşusu. Bakırköy Belediyesi ve Merrill İşbirliği ile beraber düzenlenen bu etkinliğe 1500 sporcu kayıt oldu. Havanın soğuk olmasına rağmen 1550 kayıttan 900'e yakın sporcu yarışlarda yerini aldı. Ve tabii ki etkinlik alanımızda da çocuklar, aileler birçok oyun ve yarışmalarla da günü keyifli bitirdiler. Hadi gelin bakalım Aralık ayında bizleri daha ne eğlenceli, keyifli etkinlikler bekliyor. Görüşmek üzere.